Neden bavullarım burada?
Yasemin'cim, seni Ahu'nun hatırına bir süreliğine kabul ettik ama üzgünüm. Seni daha fazla misafir edemeyeceğiz bebişim.
Ya kızlar biliyorum. Yani bir hafta diye geldim, kaç hafta oldu. Ama yani siz de babamın durumunu biliyorsunuz. Ne zamandır onunlaydım, ev bakamadım. Bana biraz daha zaman tanır mısınız? Faturalardan kiralara, mutfak masrafına kadar her şeye destek oluyorum ben zaten.
Sorun para değil.
E ne peki?
Kokuyorsun.
Ha? Ne?
İçeri girdiğin andan itibaren her yer leş gibi yemek kokuyor.
Sizin gibi zengin olmadığım, okumak için çalışmak zorunda olduğum için olabilir mi acaba?
Olabilir.
Neticede Oktay öğlen restoranda bahşiş verdiği kıza akşam evimde görünce resmen soğudu yani benden.
Ya siz ne diyorsunuz kızım?
Senin yüzünden biz de ezik gibi görünüyoruz.
Ben ezik değilim. Param yok.
Aynı şey.
Ayrıca bu fakir ama gururlu genç tavırlarının da beni boğduğunu söyleyeyim. Madem her şey ortaya dökülüyor.
Dökülen ne biliyor musunuz?
Neymiş?
Sizin karakteriniz. Ha bir de sakın o maskeleri çıkarmayın, tamam mı? O iğrenç yüzünüz ortaya çıkmasın.
Hocam kusura bakmayın, rahatsız ettim. Müsait misiniz? Bahsettiğiniz iş teklifi hala geçerli mi?
Aferin Ayşen. Bu kadarını beklemiyordum.
Teşekkür ederim.
Yalnız bir şey merak ediyorum. Erkek koleksiyonunda nasılsın?
Geçen sene okulda erkek koleksiyonu hazırladım ben. Yani Selma Hoca çok beğenmişti.
Selma'ya bu kadar güvenmesem prova odasına git demezdim. Hatırlı bir müşteri bekliyor. Hadi.
Tamam, hemen gidiyorum. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Senin burada ne işin var?
Takım elbise diktirmeye geldim. Yakışmamış mı?
Koskoca İstanbul'da gidecek başka yer bulamadın mı?
Buldum. Buldum bulmasına da. Hiçbirinde sen yoktun. Burada çalıştığını öğrendim. Ne yapıyoruz? Önce kumaş mı bakalım? Ne yapalım?
Bakmayalım. Diğer arkadaşlar ilgilenir seninle.
Ya tamam, kabul. Takım elbise bahane. Aklım sende kaldı.
Sen de bir yerlerde kalacak akıl olsa buraya beni görmeye gelmezdin.
Söylediklerinden etkilendim. Vallahi bak.
Boşuna yemin etme, çarpılırsın.
Çarptın zaten.
Hamsın.
Şans versen.
Şansını zorlamasan.
Zorlayabilecek bir şansın var yani.
Bırak elimi.
5 dakika vermeden hayatta bırakmam.
Neden anlamıyorsun?
Neyi?
Diğer kızlara hiç ama hiç benzemediğimi.
Tamam. O zaman 5 dakikada bana nasıl bir kız olduğunu anlat. Hadi bekliyorum.
5 dakika bence biraz fazla. Daha kısa anlatabilirim ben bunu sana.
Nasıl anlatacaksın?
Daha önce de yaptığım gibi. Şimdi anladın mı?
Nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Gayet iyi. Ayşen boyumun ölçüsünü çok güzel aldı Muazzez Hanım.
Güzel.
Manyak mıdır nedir? Vallahi döve döve aşık edecek kendine.
Ya gerçek aşksan?